Siz yardımcı olurken bir baktınız.
<laughs> Ben de öğrendim.
Kıymet teyze mi daha iyi halı dokuyor, Esra mı? Sizce hangisi?
İşitme engelli kızı öğretmeniyle iyi iletişim kurabilsin diye yetmiş yaşında öğrenci oldu. Anne kız halı dokuma kursunun en başarılı öğrencileri arasına girdi.
Bizim için hem mutluluk hem de bir gurur kaynağı. Her öğrencimiz için ilerleyişini görmek, burada keyifli vakit geçirdiğini görmek çok önemli.
Burası İstanbul Pendik, Pendik Belediyesi'ne bağlı Engelsiz Yaşam Merkezi. Ve bu merkezde bugün sizi çok kıymetli bir anneyle, Kıymet Yakacık'la tanıştıracağız. O kızı Esra için buradaki halı dokuma atölyesine geldi. Kızı ile birlikte derslere girdi. Hem kızı halı dokumayı öğrendi hem de kendisi. Bugün onların hikayesini dinleyeceğiz.
Babaanneyle Esra büyüdü. Babaannemiz rahmetli beş sene oldu vefat edeli. doksan altı yaşında. Hı. Çok Esra'yla çok güzel ilgileniyordu yani. Zaten beyim de yirmi yedi sene çalışıp emekli oldu sırf ona, ondan ilgilenmek için.
Böyle üzerlerine titriyorlardı kızları Esra'nın. Anne Kıymet Yakacık evde canı sıkılmasın diye halı kursuna yazdırmaya karar verdi kızını ama bir sorun vardı. Öğretmeniyle iletişim kuramıyordu.
Esra ders alırken ben de yardımcı olayım dedim. Ben de onun yanında olmak istedim.
Şey diyor musunuz ya, bu yaştan sonra bunu da öğrendim kızım için dediğiniz oluyor mu?
<laughs> Yok, ne yapayım, oluyor ama ya yapabiliyorum işte çok şükür. Yapabiliyorum. Sıkılmıyorum sonra en sonunda. Hani bazı insanlar sıkılıyor ama ben sıkılmıyorum.
İkisi de başarılı oldu halı dokumacılığında. Hatta aralarında tatlı bir rekabet oluştu.
Esra da bu kadar dokudu, ben de. Beraber başladık değil mi?
Peki şunu sorar mısınız Esra'ya? Kendisi mi daha iyi öğrenmiş, annesi mi daha iyi öğrenmiş?
Sen mi daha iyi yapıyorsun ben? Ben. <laughs> Bayağı benimle yarış ediyor ama.
Anne ve kızı şimdiden birçok halı dokudu. Başarı sertifikası almalarına çok az zaman kaldı. Bu başarı ve azmin altında temelinde büyük bir sevgi ve ilgi var.
Engelli yaşamı, engelsiz bir yaşama dönüştürmek isteyenler, bunun için hayal kuranlara ne tavsiye ediyorsunuz Kıymet teyze?
Vallahi çocuklarını yalnız bırakmasınlar, devamlı peşlerinde olsunlar, yardımcı olsunlar. Her şeyi öğretmenlerden de beklemesinler.